Efendim herkese selamlar olsun, ben Seyhan Soylu. Yine böyle meraklı merak gibi bir şeyleri merak ediyorum ve kendi alanındaki uzman olan insanlara bunları sormam gerektiğini hissediyorum. Çünkü takipçilerim, sevenlerim ve dostlarım konuyla ilgili başlıkları hazırlıyoruz birlikte ve ardından da onların soracaklarını onların anlayacağı lisanda ifade etmeye çalışıyorum. Bugün efendim Evren Fatih Yağdır ile Hüseyin Altın konuklarım. Konu sigorta. Hayatınızı sigorta altına aldınız mı? Soralım. İnsanlar sigorta altına kendilerini alıyorlar mı? Evren Bey.
Öncelikle zaten ben kendimi alıyorum ki bunu daha iyi anlatabilmem gerekiyor size. Biz kendimizin benimsemediği hiçbir şeyi zaten size anlatamayız.
Yani sigorta Avrupa'daki gibi geçerli mi Türkiye'de?
O taraf gibi tabii yaygın olmasını bekleyemeyiz. Çünkü biz de dediğim gibi hep daha çok maddiyat ön planda olduğu için genelde hep fiyat odaklı bakıyoruz. Ve en büyük hatayı zaten burada yapıyoruz.
Ama sağlık hizmetleri Avrupa'da ve Amerika'da daha yüksek falan değil artık. Türkiye'de inanılmaz, yani hastanelerle ilgili gerçekten iktidar inanılmaz bir reform yaptı. Yani bazı şeylerini beğenmeyebiliriz ama iktidarın sağlık konusunda hizmetlerinde gerçekten inanılmaz bir ivme kazandırdığını aşikar görüyoruz. Peki bu sigortaya da yansıdı mı?
Ne kadar bir geliştirme söz konusu olsa da aslında ama yine biz özel hastanelere maalesef ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü hastalıklar her geçen gün daha da artıyor. Hastanelere dikkat edin. Her şehirde her gün yeni bir hastane açılıyor belki artık. Yetmiyor biliyor.
Peki Evren Bey, şöyle bir şey var mı? Sosyal sigortaların kapsamındaki sigorta olmuş kişilerin ek hizmetli destek devletten destek olarak almış oldukları ve onun yanında da ekstradan özel hastanelerde de tedavi görmek amaçlı bir sigorta sistemi çıktı. Bunun adı nedir?
Tamamlayıcı sağlık sigortası.
Tamamlayıcı sağlık sigortası. Peki Hüseyin Bey, tamamlayıcı sağlık sigortası benimsendi mi?
Artık günümüzde daha da benimsenmeye başladı. Çünkü hastanelerde yaşanan sıkışıklıklar olsun, randevuların çok ileri tarihlerde verilmesinden kaynaklı olsun, İnsanlarımız artık yavaş yavaş tamamlayıcı sağlık sigortasına, özel hastanelere gitme konusunda daha ön planda, daha bilinçli bir şekilde bakıyorlar buna.
Peki özel hastanelerde sorulan o hani işte sigortanız var mı vesaire, yani çift pasaportlu bir nevi giriş yapıyorsunuz. Doğru mu?
Yani ondan ziyade özel hastaneye gittiğiniz zaman benim işte şu firmadan tamamlayıcı sağlık sigortam var dediğinizde,
Öncelik alıyorsunuz mu?
tabii yani oradan direkt provizyon alınıp doktora girip muayenenizi olabiliyorsunuz.
Yüzde kaçını ödüyorsunuz Hüseyin Bey?
Yani danışanlarınız size hizmet vermiş olduğunuz müşteri portföyünüz, danışanlarınız yüzde kaçını alıyor?
Tamamlayıcı sağlık sigortası. Evet. Şöyle söyleyeyim, hastaneye gittiği zaman ödediği maksimum tutar 15 lira SGK katkı payı. Onun dışında herhangi bir ek ücret ödemiyor.
Ödemiyor.
Ödemiyor. Evet, tamam, SGK'lı olanlar için.
Ama SGK'lı olanlar için söylüyorum. Nelerden hizmet alıyorlar Evren Bey?
Muayene dediğimiz ayakta tedavi hizmetlerimiz vardır. Ondan sonra yatarakta da 3 ay sonra devreye giriyor aslında poliçeniz kapsamında ama herhangi bir ameliyat, bir operasyon gelirse onda da ödemiyorsunuz.
Yatarak da para ödeniyor mu?
Ve limitsiz aslında yatarak tedavimiz. Yani istiyorsa hastane masrafı o tedavide 500 bin lira tutsun, onun hepsini sigorta şirketi ödüyor.
Aa, devlet de ödemiyor yani.
Siz hiçbir şey ödemiyorsunuz. Devlet zaten SGK belli bir kısmını ödüyor. Üstüne biz ödüyoruz.
Çok büyük para mı bunlar? Mesela diğer özel sigortalar 40 bin lira, 50 bin lira falan gibi böyle saçma sapan rakamlar ödeniliyor.
Yani İstanbul olarak söyleyeyim.
Burada peki?
Hani 4 bin lira, 5 bin lira gibi rakamlar yıllık olarak.
Peki şehir dışına çıktıysam ne olacak?
Hangi anlaşmalı hastanede geçiyorsa orayı kullanabiliyorsunuz. Hiç fark etmiyor. Biz sadece
Mesela atıyorum medikal. Medikal var mı kapsamda?
var.
Var.
Medipol var mı?
O da var.
O da var.
Onlar çok yoğun olan,
Aynen öyle.
Var.
peki bunlarla ilgili Antalya'da da var mı bunlar?
Var. Antalya'da var. Yani her gittiğiniz şehire göre sadece fiyatı hesaplarken ikamet ettiğiniz ile bakıyoruz. Bir tek ondan farklılık oluyor. Onun dışında hiçbir şey var.
Fiyata bakarken dediğiniz?
Fiyatı çalışıyoruz mesela değil mi?
Ha, ilk alırken, ilk kapsamda alırken.
İstanbul için ha, aynen mesela İstanbul için 4000
Aynen öyle.
Ben İstanbulluyum 4000 lira, Ankaralıysa 3500 lira, Antalyalı, Siirtli ise risk azalıyor, risk analizi 2000
liradan da başlıyor, örnek veriyorum. Belki 3500 lira aynen. Antalya ise 2800 lira. Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen öyle.
lira oluyor.
Aynen öyle.
Bu zaten arabalarda da,
Aynı şekilde.
Aynen öyle.
araçlarda da aynı kapsam oluyor.
Evet.
Çünkü metropol şehirlerde insanların yıpranma payı, arabaların yıpranma
Aynen.
Stres, sıkıntı, evet.
payı, bunların hepsi absorbe ediliyor ve yapılan analizlerde de rakamsal değerler aşağı yukarı %30 oranında çıkıyor gibi geliyor bana.
Evet, aynen. Evet. O sebepten bize de aynı şekilde.
Doğru mu? Peki Amerika ve İskandinav ülkelerindeki, Avrupa'nın tamamını kastetmiyorum, İskandinav ülkeleri, mesela Amerika'da, Amerika Amerika diyoruz ama sağlık hizmetlerine ilgili manyak paralar ödeniyor. Hele sigorta şirketlerine ilgili 15 bin dolarlar falan ödeniyor yıllık sağlık sigortaları.
Aynen.
Türkiye'de böyle rakamlar yok herhalde, değil mi?
Ya, aldığınız pakete göre evet fiyatlar artabiliyor. Yani hizmeti nasıl bir hizmet almak istiyorsanız, VIP istiyorsanız ona göre bir bedeli oluyor tabii ki.
VIP hizmette neler yani, helikopter mi geliyor beni hastaneye götürüyor?
Yurt dışında tedavinizi bile karşılayacak bazı şeyler var, planlar var öyle söyleyeyim size. Hani aldığınız paketin dışında Allah göstermesin.
Yani Allah göstermesin başıma bir ameliyat vesaire olacağım.
Tabii.
Türkiye'de MS hastası oldum birden.
Değil ama yurt dışında olacaksın. Örnek veriyorum tedavisi yurt dışında olacak.
Kapsam. Peki kapsam uyduruyorum. Ben bir yıllık mı aldım yoksa yeniliyor mu seneye de garanti veriyor mu?
3 yılın sonunda direktmen ömür boyu yenileme garantisi veriyor aslında şirket size.
Ha, 3 yıldan sonra ömür boyu.
Aynen. Onda da kronik bir rahatsızlık hani tedavisi olmayacak bir şey olmaması aynen.
Astım, kanser vesaire onları da karşılıyor mu?
Hepsini karşılıyor.
Hepsine karşı.
Oh süper. O arada herhangi bir hastalığınız olmaması lazım ama.
Ona da yenilik.
İlk yaparken ona dikmemiz lazım.
Peki check-up?
Ücretsiz check-up hakkınız da var.
Peki check-up yapılıyor mu?
Her yıl ücretsiz bir mini check-up hakkınız var aslında sigorta şirketinin size sunmuş olduğu. Biz
Bunun içinde MR'lar, işte kardiyolar vesaireler geçerli mi?
mini check-up'ın içinde bazı yaş gruplarına göre ayırıyoruz ve cinsiyete göre değişiyor aslında.
Hı hı.
Mamografisinden tutun, meme ultrasonu, örnek veriyorum bayanlar için önemli olan bir şey. Yılda bir defa ücretsiz mesela.
LGBT'liler hangi kapsamda oluyor? Mesela yani sigorta şirketleri LGBT'li bir trans bireyi hani, sigorta kapsamında riskli alanda mı görüyor?
Maalesef öyle.
Öyle mi?
Aynen.
Peki erkek şeyi mi alıyor veyahut da atıyorum kadın LGBT'li ise efendim?
Sigortalamayabilir. Sigortalayamayabilir.
Maalesef ama sigortalanmama ihtimali söz konusu.
Değerlendirmeyi almayabilir.
Öyle mi?
Aynen.
Evet,
Peki ama kimliği kadınsa?
İşte onda mesela yapabiliyorsunuz. Hani direktmen kadın olduysa eğer aynen travesti olanları kapsam altına almayabilir.
Aa evet ama bir travestiyi alamıyor. Ha, risk görüyor.
Aynen.
risk görüyor.
Ölümcül risk görüyor. Atıyorum seks işçisi olabilir, görebiliyor.
Tedavisi olarak.
Veyahut da o kapsamda atıyorum cinsiyet talebi olabilir vesaire,
Evet.
Aynen.
onlarla ilgili risk alanına giriyor.
Aynen.
Peki risk alanına başka neler giriyor Hüseyin Bey?
Yani başka neler gidiyor derken
İnşaat.
Yani mesela riskli, LGBT'li gibi mesela neler
Şeyler, inşaat işçileri,
inşaat işçileri.
giriyor?
hani tehlikeli mesleklerle uğraşanlar, maden işçileri.
Riskli meslek grupları anlamında
Aynen öyle.
Tabii riskli meslek grupları, maden grubunda çalışan işçiler olsun.
söylüyorum.
Ondan tehlikeli, aşırı tehlike içeren işlerde çalışanları onlara çok.
Veyahut da inşaatlarda dış cephe yapan
Tabii.
Aynen.
kişiler.
Bazen görüyoruz.
Bunlar risk olanları artıyor mu tamamlayıcı sigortada?
İster istemez dediğim gibi kapsam dışı bile bırakılabilir.
Soruyorlar mı orada ne iş yapıyor diye?
Aynen öyle.
Evet giriyoruz.
Ha,
Biz
Tabii ki.
mesleki grup var.
girerken sisteme işte sizin dediğim gibi TC kimlik numaranız, doğum tarihiniz ama poliçeyi yaparken meslek olarak da bakıyoruz zaten.
Mesela bana bakarken ne girdiniz? Meslek?
Artı
Meslek olarak ne seçtiniz bende?
direkt ben yönetici olarak seçtim sizi.
Ama ne yöneticisi? Mesela aynı alanda uyduruyorum. Bir inşaatla ilgili dekorasyon yapan adam kendisi yönetici olarak da dış cephede çalışabilir.
Ama bulunduğunuz risk durumu değil. Hani inşaatta aynen inşaatta baktığınız zaman şey çok açık.
Ha, değil. Televizyoncu.
Hani sınırı yok oradaki başınıza gelecek olayların. Hani ayağa takıldı düşebilir. Veya biri ite o da olabilir.
Halat kopabilir. Halat kopabilir.
Yani ona zaten direktmen iş kazasına giriyor ama hani farklı bir durum da olabilir.
Hı hı. Peki kadınlarda mesela vajinismus uyduruyorum. Veyahut da adet dönemlerindeki rahatsızlıklar, kapsam dışı olarak gözüken o medikal estetikler falan, onları sormak istiyorum.
Estetlerin hepsi zaten şey kapsam dışı.
Kapsam dışı.
Diş kapsam dışıdır. Hani paketlerin içinde yoktur.
Kapsam dışı.
Allah göstermez bir kaza sonucunda dişte veya çenede bir zarar görürse o anca hizmete dahil.
Çeneniz kırılırsa veriliyor. Çene kemiğine vida karşılıyor ama çene kemiğinde kazadan dolayı diş olursa onu da karşılıyor ama keyfe keder dolgunun için
Aynen. Evet.
Aynen.
Aynen öyle.
gidemiyorsun kardeşim.
Görüntü amaçlı yapılan.
Bu da çok normal çünkü istismar ediliyor. Öyle
Aynen öyle.
Aynen öyle.
değil mi Hüseyin? Çok istismar edenlere ne yapıyorlar Hüseyin Bey?
Aynen öyle.
Merak ettim.
Vallahi
Yani kapsam dışı olarak poliçeyi iptal mi ediyorlar?
Firma
Riskli gördükleri veya
etme hakkı var. O 3
etme hakkı var.
yenilememe.
sene demiştik ya size. O 3 sene içinde direktmen şeyi olabilir. Yenilememe hakkını kullanabilir sigorta şirketi.
Yenilememe hakkını kullanabilir.
Aynen.
Peki onun için yani beyanlar da çok esas alınıyor ve
Şeye de giriyor.
Tabii.
doğru cevaplar vermeniz lazım.
Evet.
Eğer ki doğru cevaplar vermezseniz poliçeyi zaten yaparken de ihlal etmişsiniz demektir.
Aynen öyle.
Onun
Başta zaten poliçeyi yaparken beyanda bulunuyorsunuz.
İyi niyeti kapsıyorum.
O esnada biz onları şey yapıyoruz. Sağlık beyanında bulunuyorsunuz.
şu şu hastalığım var, bu bu
Tabii ki.
Tabii şu
hastalığım var.
Tabii ki.
ilaçları kullanıyorum. Hani biz ona bir üst birim dediğimiz bir otorizasyon sistemimiz vardır bizim. Orada bir doktorumuz var. O değerlendiriyor. Hani bu örnek veriyorum kapsam içinde alınabilir ama der ki ek bir prim isteriz, talep edebiliriz. Veya diyebilir ki ben bu rahatsızlıkla ilgili hiçbir şey ödeyemem. Tamamen o hastalığı ve sebep olacakları problemleri kapsam dışı bırakabiliriz.
Bazı şeylerle karşılaşıyoruz. Mesela tamamen sağlıklıyım diyor danışanımız. Herhangi bir sıkıntım yok diyor. Biz ona göre orada işaretliyoruz, şey yapıyoruz ama poliçeyi oluşturduğumuz zaman medikal incelemeden direktman geçiyor. Orada da karşımıza rahatsızlıkları çıkabiliyor zaten.
Hiç böyle kurnazlık yapanlar falan oluyor mu Hüseyin Bey?
Var. Maalesef, maalesef karşılaşıyoruz.
Yani mesela uyduruyorum, estetik yaptıracak ama bahane yapıyor. Uyduruyorum, silikonu var da düştüm ben patladı diyor. Mesela benim silikonum patladı. Bizim Pulim var, köpeğim. Merdivenden kaka yapmıştı. Ona basmıştım vıcık vıcık pırt diye patladı mesela. Bu kapsama dahil miydi?
Ya değil mi burada hani o acil olan bir şey aynen hani onda hiçbir problem yok.
Ama estetik değil o. Düştüm, hastaneye kaldırıldım, raporlu. Onu karşılıyor ama memenizi normal zamanda estetik yaptırmanıza
Aynen. Hayır, karşılamıyor.
Karşılamıyor.
müdahil olmuyor yani.
Bu daha çok hani bir sağlık olarak bakıyoruz.
Çok da normal ama bunlar da. Yani peki Türkiye'deki sigorta sistemi en gelişmiş olan İskandinav ülkelerinden örnek vereyim. İskandinav ülkelerindeki sigorta kapsamlarından daha mı iyileştirici yoksa daha mı biraz sıkı tutuluyor?
Şöyle zaten devlet
Verdikleri yani hizmet.
hizmet olarak baktığınız zaman her geçen gün bir şeye ihtiyaç duyuyorsunuz ve kapsam içine alıyorsunuz. Hani biraz önce mesela dedik şimdi estetik işlemleri mesela arttı. Belki 2 gün sonra bakacaksınız ki poliçe dahilinde ek bir prim olarak veya ek bir teminat olarak onu da kapsam içine alınabilecek.
Estetiği de olacak.
Bunlar da hani söz konusu olabilecek olan şeyler.
Süper.
Ama dediğim gibi bu ihtiyaca yönelik olduğu için hani gelen talepler ona göre değerlendirilecektir.
Peki tüm bu talepleri size bildirirken diyelim ki uyduruyorum 5.000 lira çıktı. 5.000 liraya peşin mi alıyorsunuz?
Yok, 8 taksite kadar bunu bölebiliyoruz.
8 taksitle kredi kartınla mı bölüyorsunuz?
Evet. Kredi kartına bölüyoruz.
Kredi kartı kullanılırsa peki faiz oranı uygulanıyor mu?
Yok, hayır, uygulanmıyor.
Ha, o öyle kolaylıklar da sağlanıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Peki müşteri portföyünüz içerisinde iyi bir portföy olduğunu biliyorum sizlerin. Birini zannediyorum Evren Bey
Antalya.
Antalya.
Antalya'da, siz de Hüseyin Bey İzmir'desiniz.
Ben İzmir'de. Evet.
Peki İstanbul'la ilgili
Aslında dediğim gibi biz evet merkezlerimiz, şubelerimiz orada ama biz her yerdeyiz. Yani biz İstanbul'da da aynen öyle.
Türkiye'yi mi geziyorsunuz?
Biz Hüseyin Bey'le
Müşteri
İkimiz Türkiye genelini
beraber
portföyleriniz yani Antalya ve İzmir değil yani.
geziyoruz. Değil.
aynen var.
İstanbul'dan var mı portföyünüz?
Var.
Öyle mi? Süper. Şu ana kadar ne kadar portföy yaptığınızı sorsam ayıp olur mu?
İstanbul, Doğu.
Hacim olarak söyleyeyim 2,5 milyon TL'nin üzerinde. Biz daha çok çünkü dediğim gibi hep sağlığı ön plana tutmaya çalışıyoruz. Çünkü bana bakarsanız hani trafik ve kasko bilinen sadece bir ürün. Herkes sigortayı sadece trafik ve kasko olarak biliyor. Ama çeşitlerine girdiğiniz zaman
Yani şu anda 500 kişiye ulaştınız. Ben hesap. İyidir benim matematiksel zekam.
ha, baktığınız zaman aynen. Aynen. Daha çok dediğim gibi sağlığı ön planda tuttuğumuz için biraz daha farklıyız.
Süper. Hem de yeni bir şirket olarak çok başarılı gidiyorsunuz.
Ve biz hani özel hizmet verme
Teşekkür ederiz.
Hedef 10.000 falan mı?
taraftarıyız.
Var mı böyle hedefiniz?
Hedefimiz var.
Var.
10.000 mi?
<laughs> İnşallah.
Allah aşkına kaç bin mi?
Hedef açık, sınırsız.
Ya o şeyimiz yok. Hani biz işimizi severek yaptığımız için hani devam ettiğimiz yere kadar gideceğiz. Yani biz hiçbir zaman şey koymuyoruz. Bir kıstas koymuyoruz kendimize. Dediğim gibi bizim müşteri portföyümüz doğu tarafında olsa oraya da hizmet vereceğiz.
Peki.
İstanbul olsa yine vereceğiz. Hiçbir zaman kaçmıyoruz.
Farkındaysanız hep sağlık konuştuk. Başka sigortanız var mı? Neler var?
Neyi merak edersin? Mesela hayat sigortası var. Örnek veriyorum.
Evet, hayat sigortası.
Son günlerde en çok konuştuğumuz şey ölüm
Ölüm. Ölümcül. Uçaktan düştünüz. 1 milyon dolar talep ediyorum.
verebiliyorsunuz. Bu şeye bağlı.
Uçaktan düşerseniz 1 milyon dolar aileme veriliyor mu?
Yani ufak Allah göstermesin.
Tabii ben öldükten sonra ne halt edeceklerini bilmiyorum ama.
<clears throat> Ya Allah korusun hani kaza her zaman olacak olan insan her zaman bu uçak kazası olur, otobüs kazası olur, trafik kazası olur.
Bu da hayat.
Herhangi bir hayat sigortası olarak geçiyor.
Bu sağlık değil, hayat sigortasına giriyor. Orada rakamsal belirleyici siz mi oluyorsunuz?
Hayat sigortası.
Yani danışanınız mı oluyor?
Şu şekilde biz bir ödeme mesela siz diyorsunuz ki ben 1 milyon dolar istiyorum. Bana bir şey olursa kendinize biçtiğiniz bir değer vardır. Biz ama özel diyoruz hani hayata fiyat biçilmez. Bunu kişi belirleyecek. 1 milyon doların karşılığında bir prim çıkartıyorum. Aylık ödemeniz
Uyduruyorum, ne kadar oluyor bu? Uydurdum ama ben bunu.
hani bunu hesaplamamız zaman ortalama mesela aylık belki 20 bin lira çıkacak. Örnek veriyorum. Ama riskli olanlar bu aslında hepimizin
Çok seyahat edenler filan, özellikle yapılması gerekenler,
Riskli olanların yapması
ihtiyacı olan bir şey.
ailelerin.
gereken tabii ki.
Peki bu para ne zaman ödeniyor? Onu biliyor musunuz?
Kişi vefat ettiğinden bir ay içinde maksimum ödeme zorunluluğu var zaten.
Oo.
Hı hı. O yüzden zaten sigorta şirketlerinde bu işlemi aldığınız yerin o kadar bir gücü olması lazım.
Ha, <coughs> uydurmasyon sigorta şirketleri vaat eder ama parayı vermez, illallah ettirir.
Biz en iyilerle çalışma taraftarıyız. Çok uğraşırsınız.
Aynen.
Onun için neyle çalışıyorsunuz?
Allianz'la çalışıyoruz dünya deviyle.
Alyans, başka?
Anadolu Sigorta var Türkiye'de.
Anadolu Sigorta, o da çok başarılı.
AXA var.
Aksa,
Efendim?
AXA Sigorta var.
Sompo.
AXA süper, evet başka.
Sompo Japon var. Türkiye Sigorta var.
Onu duymadım. Onu duymadım. Ne ismi?
Sompo Japon.
Hiç duymadım onu.
Finans Bank'ın genelde sigorta şirketi acentesidir.
Öyle mi?
Hı hı.
Ruslara mı ait?
Japonlara ait.
Japonlara ait.
Hı hı.
Japonlarla finans zannediyorum en son Yunanlı mı aldı?
Arap kökenli diye biliyorum Finansı. QNB oldular çünkü.
Öyle mi?
Evet.
Aa, sattı, evet, Yunanlı grup almıştı, sattı.
Aha. Hı hı.
Ha, Deniz Bank'a aldı pardon Yunanlılar.
Hı hı.
Artık zaten sermayelerimiz her türlü satılıyor.
Evet.
Bana göre ben şey değilim biliyor musunuz?
Aynen öyle.
Öyle hani ay ülke elden gidiyor falan bilmem ne. Hayır. Eğer ki Kanal İstanbul açılırsa orada 5 trilyon dolarlık bir hacim oluşacak. Doğru analiz edilirse, araklanma yapılırsa, taşeron firmalara peşkeş çekilmezse ülkemize 5 trilyon para girecek.
Yani
Proje doğru. Ama nefis doğru mu bilmiyorum.
Uygulama ve nefis tabii.
işte uygulama işte.
Çok önemli. Peki sigorta şirketlerinde uygulama nasıl oluyor?
Olur mu? Acente olarak mı anlatayım normal?
Gidiyorsunuz, hayır. Sağlık hizmeti, ben hastaneye gittim.
Gittiğiniz zaman zaten size direktmen orada özel sigortalar birimleri vardır hastanelerin özellikle.
Hı hı.
Direktmen oradan giriş yapıyorlar zaten.
Yani oradaki halkla ilişkiler beni, özel sağlık sigortasıyla ilgilenen kişi benimle muhatap oluyor.
Aynen. Yönlendiriyor aynen.
Tamamlayıcı sigortada.
Tamamlayıcıda da normal özel sigortada da aynı şekilde.
Özel sağlıkta da.
Yani zaten uçağa binerken nasıl VIP bölümü var? VIP bölümüne alınıyorsun.
Aynen.
Aynen VIP bölümü gibi yani orada da hastaneye gidiyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Özel sağlık birimine ulaştığınız zaman oradan size bir kişi
BT hastaneleri var mı? BTH.
BT'nin tam olarak
BTH diye bir hastane grubu var. Müthiş.
BT
onlara tek tek bakmamız lazım. Hani her bölgede, her şehirde farklı birim olduğu için olabilir.
Tek tek. Olabiliyor. Anlaşmalarla ilgili. Ben mesela İstanbul'dan gittim Adana'ya.
özel sağlıkta olabilir.
Hı hı.
Sağlığımla ilgili sorun var.
Hı hı.
Hastaneye girebiliyorum.
Aynen.
Gidebilirsiniz.
Yalnızca İstanbul kapsamlı
Hayır hayır.
Hayır.
değil bu. Hayır.
O dediğim gibi sadece fiyatı belirlerken sizin yaşadığınız şehir baz alınıyor. Başka hiçbir şey yok. Hani siz tatil içinde gitmiş olabilirsiniz veya ikametgahınızı aldığınız zaman 3 ay orada kalacaksınız örnek veriyorum. Veya bir tatildesiniz yani sonuçta.
Tabii Türkiye'nin her yerinde kapsıyor yani.
Gittiğiniz zaman yine şey yaparsınız. Her yerde kapsamı var.
Türkiye sınırları içerisinde.
Yeter ki o özel hastanelerde orada olsunlar.
Anlaşma olsun.
Evet.
Aynen öyle.
Anlaşma. %100'ünü mü karşılıyor ayakta?
%100'ünü karşılıyor. Sadece 15 TL SGK farkı var dediğimiz devlet bir katkı payı var.
Yatarken de %100'ünü karşılıyor.
Yatarken de tabii limitsiz %100.
Müthiş bir şey. 4-5 bin lira gibi bir paraya sağlığınızla ilgili, yani yıllığa böldüğünüzde ayda 300-400 liraya
Aynen.
Tabii tabii tabii.
yapacağınız,
Aynen.
Aynen öyle.
kuracağınız bir iletişim, bütçenizden ayıracağınız bir parayla yarın sağlık deyip geçmeyin. Pandemi bilmem ne, ıvır zıvır, ooo.
Çok güzel yaşadık.
Ya bu yaşam standartlarında zaten bayağı bir önemli.
Artık sivrisinek çıkıyor bizi ısırıyor.
Aynen öyle.
Sivrisinek çıkıyor biliyorsunuz, artık sivrisinekler kozmik savaşa dönüştü neredeyse ya.
Evet.
Aynen öyle.
Böyle bir şey yok yani. Alıyor bütün her yerden o karbonları veyahut da asitleri bilmem neleri. Sivrisinek geliyor çık diye 30 bin tane mi ne bırakmışlardı denemi.
En son İstanbul'da galiba bayağı bir olmuştu. Sivrisineklerle ilgili bayağı bir haber çıkmıştı orada.
Yunanistan'da ölümler oldu. Yani şimdi zaten mikrobiyoloji başka bir boyuta geldi.
Evet.
Bence insanların sağlıkla ilgili çok hızlı bir şekilde kendilerini güvence altına almaları lazım.
Ama bizim Türk milletinde şöyle bir şey de var. Genelde başımıza bir şey geldiği zaman biz bunun önlemini almaya çalışıyoruz.
Aklımız başımıza geliyoruz değil mi?
Yani sağlıklıyken bunları yapmak daha mantıklı.
Peki sağlıklı bir insan olup olmadığını sigorta şirketi nasıl anlıyor?
Daha doğru.
İlk başta beyanınızı istiyoruz.
Beyanınıza bakıyor.
Tamam.
Hani tamamen iyi niyet esasıyla ilk başta. Sigortanın hepsi öyledir. Hani kasko trafikte de aynı şeydir. İyi niyet beyanı esas alınır. Ama daha sonra dediğim gibi hastaneye gittiğiniz zaman eğer sizin geçmişten bir kaydınız varsa zaten artık her şeyinizi biliyorsunuz e-nabız üzerinden görünüyor. Bizim de uzmanlarımız, ekibimiz var sonuçta. Sizin o rahatsızlığı daha önce doktora gittiğiniz kayıtlarınızı gördüğü anda red verip o işlemi sizin sigorta karşılamayabilir. Yani o yüzden dediğim gibi her zaman doğruyu söylemek. Yani dediğim gibi rahatsızlık varsa bile evet söyleyin.
Kıvırma operasyonu yapmamak
Yok.
Aynen. Ya orada zaten 3 tane
lazım diyoruz
Bir şekilde çıkıyor zaten o yani. Öyle bir şeyiniz yok.
Peki ne zaman başladınız Evren Bey?
ben normalde 2007'de başladım.
2007.
Aha. Kendi şirketimi 15 yıl doldurdum.
O siz çok deneyimlisiniz. 15 yıldır bu işi yapıyorsunuz. Harika.
2014'ün sonundan beri de kendi acentemi kurdum.
Hı hı.
Bir özel finans kurumunda yine Alyans bünyesinde çalışıyordum bölgede.
Antalya'da neredesiniz?
Antalya'da Muratpaşa'dayım.
Ha, Muratpaşa'da. Ben aşağı yukarı 5 yıl Antalya'da yaşadım. Haftanın 4 günü oradaydım. 3 günü İstanbul'da yaşıyordum. ATV televizyonu vardı. Bilmem bilir misiniz? Eyliklerin televizyonu.
Hı hı.
Siz sonradan mı Antalyalısınız?
Ben sonradan geldim. Ben normalde Alanya'da
Tamam, sonradansa o zaman,
Alanyalıyım ben.
üniversite iş derken
çünkü biz 98 yılında 2001'de falan televizyon kapandı. Antalya'nın çok popüler bir televizyonudur. Eylik televizyonu. Bülent Eylik, Mehmet Eylikler, Eylik ailesine ait Sabancıların ortağı çok önemli bir şahsiyettir. Antalya hani jest sosyetesi falan olur ya, öyledir. Menderes de bizim televizyonumuzda yani bir önceki belediye başkanı benim çok iyi arkadaşımdır. Çok da sevdiğim bir kardeşimdir.
benim de aynı zamanda müşterim yine.
Öyle mi? <laughs> Çok selam söyle.
Söylerim.
Menderes gazetenin başındaydı, ben televizyondaydım.
Başına.
Çalıştık birlikte. Çok sevdiğim, çok da klasmanı yüksek bir adamdır.
Aynen.
Ben çok severim Menderes Bey'i.
Çok düzgün bir beyefendidir.
Artık çünkü siyaseten gelmiş olduğu makam itibariyle de beyefendi demek lazım Menderes. Benim Menderes'im ama artık halkın geneline yayılmış hizmet adamı olduğundan dolayı mevcut olan makamına da saygıdan Menderes Bey demek lazım. Peki Antalya'da nasıl hizmet veriyor mu? Belediyeden memnun musunuz?
Maalesef hani Menderes Bey'in yerini tutamadı şu andaki, aynen yani şey oldu.
Tutamadı mı hizmette?
Gerçi hani pandemide girdi hani birçok karşılaşan şu andaki belediye başkanımız hani rahatsızlığından kaynaklı bayağı bir uzun bir müddet ara verdi.
Şu an rahatsız mı?
Şu anda artık iyi. Ama o pandemi sürecinde rahatsız.
Neyi vardı?
Pandemide direktmen korona oldu.
Ağır bir korona geçirdi, hatırladım.
Ağır bir korona geçirdi. Aynen. Hani o dönem biraz şey yapıldı ister istemez. Ama ne aynen.
Bakmak lazım. İzmir'den memnun muyuz?
İzmir gayet iyi.
İzmir iyi.
Evet.
Ağzından bazen öyle sözler çıkıyor ki başkanınızın kıyamet kopuyor.
Evet.
Türkiye tartıştı bir ay boyunca.
Ya biz İzmir olaraktan evet biraz Türkiye'de bir şeyimiz var.
Sizin iş yeriniz nerede İzmir'de?
Bornova'dayız biz.
Bornova'da.
Evet.
Bornova Karşıyaka tarafı mı? Ben karıştırıyorum hep.
Bayraklı, Özkanlar, Bornova, Karşıyaka'ya yakınız.
Karşıyaka.
Yan komşusu diyelim yani.
Yani Alsancak Kordon tarafı değil, değil mi?
Değil.
Ben karıştırıyorum çünkü bilmediğim için.
Alsancak Kordon, Karşıyaka, aradaki Bornova. <laughs> Evet.
Bornova. Bornova oluyor, tamam. Yani bizim Anadolu yakası gibi.
Şeyi bilir misiniz?
Anadolu.
Folkart Towers'lar var. İkiz Kuleler.
Yok, bilmiyorum.
O taraf.
Bilmiyorum. Ne biliyorum orada? Alsancak'ı biliyorum, Kordon'u biliyorum.
Meşhur.
İşte Karşıyaka'yı biliyorum, onun karşısında olduğu için.
Hı hı.
Ege Kent'i biliyorum.
Biz her ikisinin de ara kısmında kalıyoruz.
Ege Kent'te ablam oturuyor. Büyük ablam orada oturuyor. Ege Kent'te. Çok nadiren yılda bir kere 2-3 gün gelebiliyorum. O da çok gezme ama İzmir'e değil de Foça'ya, eski Foça'ya yerleşmek istiyorum. Var mı böyle kafanızda şu işleri şurada yapsak da yerleşelim şuraya dediğiniz bir yer oluyor mu sizin de?
Şimdi Hüseyin Bey zaten tanışınca Ege tarafından mutlaka ben de istiyorum yani öyle bir şey hayalim.
Bu bende mi yoksa? Sağlık sorunum mu vardı? Neresi?
Hani detaylı olarak bakmadım çünkü mesela ilk başta şey vardı.
Urla tarafını düşünüyordu.
Urla tarafını düşünüyorum ama gittiğim zaman bana çok kalabalık geldi mesela. Ben o kadar şehir gibi bir yer istemiyorum. Daha sakin bir hayat istiyorum.
Eski Foça çok güzel.
Yani daha Hüseyin Bey götürecek beni götüremedi.
Bayılıyorum eski Foça'ya.
<laughs> Götürdüğü zaman inşallah
Bir türlü
Eski Foça.
bakacağım.
Siz peki nereyi düşünüyorsunuz?
valla ben aslında bulunduğum yerden memnunum yani şehir hayatına alışkınım şeyim de İzmir'in dışında da ben çıktığım zaman yapamıyorum.
Öyle mi?
Evet, İzmir'e alıştım ben.
Siz ne zamandır sigortanın içindesiniz?
Ben çok eski değilim Evren Bey gibi ben
Sonradan mı dahil oldunuz, ortak oldunuz?
Sonradan dahil olsun.
sonradan dahil oldum. Yaklaşık
Esas mesleğiniz ne?
ben işletmeciyim.
İşletme yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Esas mesleğin ne?
Ben yine sigortacı olarak başladım. Ha, üniversiteyi bitirdim.
Sigortacı olarak. Siz artık bu işe çok bir hayli uzmansınız. Benim Play Boy'un genel koordinatörü bir kardeşim var. Cem Kıvırcık. Ona benziyorsun çok. Çok eski bir dostumdur. Çok da sevdiğim bir dostumdur. Onu hatırlattın bana. Çok keyifliydi sizle sohbet etmek. Peki, hem sigortadan sohbet ettik hem de diğer sigortalara geçersek ev, araba, iş yeri bunları yapıyor musunuz?
Hepsi var.
Hepsini yapıyoruz.
Peki bunlarla ilgili Türkiye skalası nerede? <clears throat>
Yani şöyle söyleyeyim, fiyatlar dediğim gibi enflasyondan dolayı ve yaşadığımız ekonomik durumlardan dolayı inanılmaz derece değişmiş durumda. Evet, her şeyin değeri arttı belki ama bizim gelir düzeyimiz o şeye denk gelmiyor.
Hı hı.
Trafik sigortasını yaptırmayan %25 şu anda Türkiye'de insanımız var maalesef.
Aa, manyak mı millet?
Çünkü geçen sene 500-600 TL'ye yaptığınız maksimum trafik sigortaları şu anda 3000-4000 bantlarına kadar çıktı.
Aa, yok manyak değilmiş yani. Belki ben de yenilemiyorumdur yani.
Aynen.
Yaklaşık %400 bir şeyi var yani oldu.
Tabii hani bunda şey de var. Tabii kaskolarda mesela fiyatlar inanılmaz derece arttı.
Arabaların.
%400, %400 oranında kasko fiyatı veriyoruz şu anda. Yani 4000 lira, 5000 lira kasko verdiğimizde şu anda 20 bin liradan başlayan fiyatlarla geçebiliyoruz.
Şaka gibi niye bu kadar arttı?
Aynen. Arabaların bedelleri de arttı. Yani şu anda mesela geçen sene siz 150 bin liraya sıfır bir otomobil alabiliyordunuz ama şu anda 750 bin liraya alamıyorsunuz. Baktığınız zaman.
Ya şöyle düşünürseniz en ufak bir Şahin'den bile araba olaraktan baktığınızda geçen sene 1,5-2 milyar, 3 milyara alabiliyordunuz onu ama şu an en düşük Şahin 50 bin liradan başlıyor.
İster istemez yani güvence altına.
Vay be. Ben çok dışarıyla temas halinde değilim. İzole bir hayat
Yani
Aynen.
sürüyorum ben.
Aynen öyle.
Çalışıyorum, eve gidiyorum, yiyecek almaya vakit yok. Yani yardımcı kadınlarım falan yolluyorum, şunlar falan. Çoğu zaman da yanlış alıyorlar zaten. Çok izole yaşadığım için fiyatlardan da farkında olmayabiliyorum ben.
ya fiyatlar maalesef baya baya bir arttı.
Şimdi şok oldum biliyor musunuz? Aslında istatistik rakamları çok takip ederim. Bir hayli kendimi yenilemeyi severim ama rakamların bu kadar maksimum boyutta olduğunu, hani olsun olsun da %50 zam geldi gibi düşündüm ben. 3000 lira olan bir şey 4500 lira olsun gibi düşündüm ama maalesef öyle değilmiş.
Ya biraz konumuz dışında belki olacak şey yapacak ama ben geçenlerde ilk defa eşimle bir alışveriş merkezine gittim. Hadi dedi ev alışverişi yapalım şey yapalım diye. Makarna reyonundan geçerken makarna alacaktık şey yaptık. Rakamı görünce orada gözlerim birden patladı yani resmen.
Kaç para olmuş makarna? 10 lira falan diye.
50 kuruş 1 lira aldığımız makarnayı evet 10 lira etiket gördüm orada yani.
7 lira olmuş makarna.
50 kuruşa 1 liraya alıyorduk yani makarna.
O çubuk makarnaları değil mi?
Aynen.
Tabii tabii 10 liradan aşağı makarna yok yani.
Pandemi öncesi. Şaka gibi. Yani en ucuz şey makarna, makarna bile artık lükse giriyor.
Aynen. Lükse girdi.
Aynen öyle. Lükse girdi artık.
Sigorta lükse mi giriyor?
Yavaş yavaş ona doğru gidiyoruz ama dediğim gibi bizim mutlaka ne kadar kazanırsak kazandıralım sigorta için bir şey ayırmanız lazım. Özellikle sağlığınız için. Yani aylık bir 1.000 liralık bir bütçeyle aslında kişi tamamlayıcı sağlık sigortasına yatırabilir. Birikim yapabilir. Kendine hayat sigortası yapabilir. Yani dediğim gibi 1.000 lira ayırmak gerekiyor en kötüsü.
Çok güzel bir sohbetti.
Teşekkür ederim.
Sıkmadım umarım sizi.
Yok yok hayır.
Her iki beyefendi de birbirinizden şıksınız ve anlatımlarınızla umarım izleyicilerimizi aydınlatmışızdır.
İnşallah.
İnşallah.
Şeref verdiniz programıma. Onur duydum sizleri tanımakla. Efendim sigorta şirketlerinle ilgili bütün bilgileri vermeye çalıştım size. Başka bir programlar da yapacağız birlikte inşallah.
Evet.
Ve orada da tüm ayrıntılarını idiğine ciciğine size her şeyi soracağım. Benim de sigorta konusunda çok bilgim yoktur ama soracağım soruları herhalde iyi biliyorum. Ondan istedikleri cevapları almış gibiyiz. Bundan sonraki programlarda da daha başka sorularım olacak. Kafamda var ama süreç yok. Evren Fatih Yağdır'a çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiler.
Ben teşekkür ederim.
Keza Hüseyin Altın Beyefendi'ye de aynı şekilde teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli vaktinizi bize ayırdınız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın ve sıhhatli kalın. Sıhhatli kalmanız için de, sağlıklı olmanız için de yine de siz kendinizi bir sigorta edin. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.